Kim o?
Merhabalar, yan binaya yeni taşındım.
Ne istiyorsunuz?
Ya toz şeker var mı? Tatlı yapayım dedim de şeker yokmuş. Aslında küp şeker var ama tarifte bir kaşık toz şeker diyor. Yani ben kaç küp şekerin bir kaşık toz şeker oldu ya. Çok sağ olun. Bu arada Emir ben. Memnun oldum.
Bu saatte dikkat et kendine. Benim oğlan da yoğurt almaya gitti. Yok mu bizim Cemil dayının bakkalı? Oraya işte. Kaç dakikadır gelemedi. Aslında yemeğe yoğurt lazım değildi de işte o isteyince. Aman nasıl gideyim? Ocakta yemek var. Hem pişmek üzere. Hemen gidip alırım dedi. Yoğurtsuz da yenebilirdi. Ama çıktı. Dikkat et dedim. Ederim ederim dedi. Zehir gibidir benim yavrum. Ben gidebilirdim ama yemek vardı hem yanacaktı. Onu bana getirsen benim ocakta yemeğim var. Ona bakmam lazım.